Selamlar millet, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Uzun zamandır vlog çekemiyordum. <clears throat> Yaklaşık iki hafta falan olmuştur. Bugün güzel şeyler çekesim var. Ayakkabıları diziyoruz. O taraf iyice büyümeye <laughs> başladı. Ama bence bir şey fark etmiş olmanız lazım. Biz neyin üstündeydik video girişinde diyorsanız, yeni bir masamız da var. O da iyice daralmaya başladı. Artık şöyle bir masa aldım arkadaşlar. Ayakları tekerlekli, istediğim şekilde kullanabileceğim. Kıyafet kısmı burası, zaten burada kutular var biliyorsunuz. Bayağı kalabalık bir şey olmaya başladı bu oda. Çekimler sırasında şunları ön plana çıkartacağım. Bu masa neyin nesi diyorsanız, baksanıza, ooo çok iyi, bayağı büyük. Arkadaşlar robotik kodlama kanalımız hazır sayılır. Robotik kodlama ne abi diyorsanız da onu da hemen şöyle kısaca açıklayayım. Robotik kodlama arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz zımbırtılarla sizlerin ufak tefek işleri başarmanızı sağlayan olay. Hem bunun devre kısmı var, görüyorsunuz devreler, işte belli girişler çıkışlar, pinler var, ledler var. Baya böyle komplike gibi duran fakat bir o kadar da basit güzel bir şey. Diğer kısmı ise yazılım kısmı arkadaşlar. Yani ufak tefek yazılımsal şeyler yapmamız gerekecek. Buradaki görmüş olduğunuz devrelere belli olayları yaptıracağız. İşte onun için de gerekli olan U S B kablomuz, işte jumper kablolarımız falan var bir sürü. Bu board üzerinde birçok şey yapabiliyoruz, basit deneyler. Evet, bu tarz şeylere meraklıysanız lütfen siz de kanalımıza abone olun. Bu videoyu çekerken açmadım kanalı daha ama editlemeden ve kanala koymadan önce muhtemelen açacağım. Sizler de destek verirseniz sevinirim. Biliyorsunuz robotik kodlama birçok okulda var. Aynı zamanda kendiniz için de faydalı bir hobi olacağını düşünüyorum. Ee, girin, izleyin, beraber yapalım, beraber öğrenelim. Ben de sıfırdan başlayacağım. Çünkü ben de bu işin uzmanı değilim. Sadece hobi olarak takip ediyordum. Biraz daha şimdi ciddi yapacağız. Ve e, güzel şeyler yapacağımızı düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. O kanalda da e, vloglarımız olacak, neyi nasıl yapılır olacak. Daha böyle teknik tabii ayakkabı dahisine oranla bir kanal olacak. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Eğer buna az da olsa ilgisi olan varsa veya bu tarz bir şeye ilgi duymak isteyen varsa aşağıda verdiğim linkten kanala abone olabilirsiniz. Kanalımızın ismi de arkadaşlar Alpgen Robotics olacak. Kanalımızın ismi bu olacak arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz board da tamamen yerli üretim. Çok da güzel duruyor. Cardboard diye geçiyor. Şimdi bunu dedikten sonra spor için yavaştan toparlanabiliriz. Bugün alacağım ayakkabı da Jordan otuz dört Low olacak. Geçenlerde birkaç defa oynadım. O kadar güzel ki bakın zaten poşetimiz de hazır. Şunu aldık fakat niye bunu kullanmıyoruz <laughs> diyorsanız bilmiyorum. Kıyamadım şu paketini açmaya. <laughs> Çok güzel. Gerçi bugün buna koyalım ya. Bugün buna koyalım. Yeni masamız olması çok güzel oldu arkadaşlar. Evet, bakın şöyle sizi uzaklaştırabiliyorum. Açılarımı ayarlayabiliyorum. Gayet iyi.
Say what's up? Say what's up? Çok iyi. Arkadaşlar birkaç gündür oynuyorum. Ne bel ağrım var, ne diz ağrım var. Çok çok iyi oldu benim için bu. Evet, şimdi size bir taktik daha göstereceğim. Tamam, bunları içine koyduk. Eğer ayakkabılarınızın kokmasını istemiyorsanız yapmanız gereken çok basit bir şey var. O da, hemen geliyorum. O da arkadaşlar içine iki tane de şundan atmak. Bu sayede ayakkabılarınız hem oynarken hem de sonrasında mis gibi kokabilir. Blink Sport'un Refresh topları altmış gün boyunca kötü kokuları yok eder ve ferahlık sağlar. Bu da güzel bir süre. Tabii kullanım zamanınıza göre bu altmış gün, doksan gün, yüz gün de olabilir. İki adet şöyle açılır kapanır toplar çıkıyor. Şu şekilde hop çeviriyorsunuz. Bak, görüyorsunuz delikler gözüktü. Bu deliklerden içindeki harika kokular çıkacak. Ayakkabılarımızın içine ferahlık verecek. Şu şekilde atıyorum ben. Hop. Hop, bir tanesini de buraya attım. Bu şekilde arkadaşlar harika kokular kokabilecek. Bu topları ayakkabı kutularınıza da atabilirsiniz. Ama hani şu tarz bir çanta içine atmak çok daha güzel geldi gözüme bir an için. Siz ne dersiniz? Görüyorsunuz toplar kenarlarda olacak. Ve bu çantayı açtığım zaman işte ferahlık, temizlik bizlere hiç korulamadan, durulamadan. Her zaman olduğu gibi bel antrenmanımızla güne başlayacağız. Eğer bir şeyler yapmak istiyorsam bel antrenmanı benim için arkadaşlar artık vazgeçilmez oldu. Onsuz harekete geçemiyorum. Hep böyle belim ve işte dizlerim genel itibariyle ağrıdığı için hani bel antrenmanları zaten yoga, pilates hareketlerine çok benziyor. Beni iyi hissettiriyor, hazırlıklı hissettiriyor. Yani bu şekilde de ufak da olsa fit de kalabiliyoruz diye düşünüyorum. Hani sürekli sonuçta sporla alakalı bir şeyler yapıyorum. Aslında her sabah uyanmadan önce yapmam lazım falan ama evet, çok zor şeyler bunlar iş hayatında. Size yer bulmaya çalışıyorum. Ama böyle hani günlük vlog çekeceğim, spora gideceğim zamanlarda kesinlikle aa, yapmaya çalışıyorum. Keşke uyanır uyanmaz hemen yapabilsem ama düşünün sekiz, ne sekizi? on senedir arkadaşlar bel fıtığım var. Ve geçen bir durum değil. Hani bazılarınız soruyor abi geçmiş olsun neyin var falan. Hani inşallah geçer. Geçecek bir durum değil arkadaşlar bu. Yaşamayı öğrenmeniz gereken bir durum. Yani buna da çok şükür tabii ki. on senedir ama yapıyorum. Artık böyle o kadar bana sıkıcı ve kötü geliyor ki. Ee, ama yapacak da bir şey yok. İhtiyaç duyduğum için, ihtiyaç hissettiğim için. Evet, hadi şimdi bel antrenmanımızı yapalım. Daha sonra kahvaltımızı yapacağız. Güzel bir kahvaltı yapacağız. Börek yiyeceğiz. Yakında Bülent Börekçi açıldı buraya. Oradan güzel börekler alacağız. Kayınvalidem, kayınpederim şu an bizde. Günlük güzel vlog her zamanki gibi olacak.
Just another sunny day in Southern California. It's where the people came to play. Don't let them transform you.
Oh, come and see what you've been missing on a little slice of heaven. It's the only place worth living, worth living. It's that West Coast point of view. Easy when it's always summertime for you and I carefree.
Bitti. Ben de bittim. Evet, ne diyorum? What's up? What's up? Mask on my face, yo! <laughs> Arkadaşlar, börek almaya gidiyoruz kahvaltı için dedim ama saat şu an on bir buçuk on iki oldu bile. Bir türlü harekete de geçemedik doğru düzgün. Eve geldik ve efsanevi lezzetli böreklerimiz.
Kilo işim bunlar.
Kilo, kilo işi aynen.
Bir kilo.
Aynen.
Kaç kilo? Bir kilo mu?
Çok güzel. Bir buçuk.
Bir buçuk kilo.
Bu arada arkadaşlar bir tane sizlere göstermem gereken bir şort var. Görüyorsunuz Lakers şortu. Oh yeah. Oh yeah. Just Don şortu arkadaşlar. Bilmiyorum. Biliyorsunuzdur muhtemelen N B A oyuncuları falan çok giyiyor. Bunu da bana N B A Desire Store gönderdi. Biliyorsunuz daha öncelerden de ufak tefek böyle göndermeleri oluyordu. İşte bazı bilekliklerimi falan oradan almıştım. Bunu da göndermişler sağ olsunlar. Bakalım nasıl olacak, yakışacak mı? Şöyle biraz inceleyelim sizlerle. Daha sonra da üstümüze giyip bakalım. Ee, Lakers'tansa ben işte Miami veya Chicago'ları falan çok beğeniyordum ama elinde Lakers varmış. Sizler de girip bakabilirsiniz. Diğerlerini de muhtemelen getiriyor olabilir. Biraz kısa gibi düşünüyorum ama e, tight'la might'la hani baskette de giyersiniz. Gündelik hayatta da giyebilirsiniz. Oldukça güzel. Önünde şu şekilde Lakers, arkasında Just Don yazıyor. İki adet fermuarlı cebi var. Genel olarak e, kalitesi fena sayılmaz. Biraz daha delikli bir kumaşı var. Şöyle içten de fileli, onu göstereyim. Alttaki şeritleri seviyoruz biliyorsunuz. Yan taraflarda aynı şekilde mor şeritli iki adet de cebi var. Hardwood Classics etiketimiz var. Fena değil. Fena sayılmaz. Güzel. Sizler de almak istiyorsanız arkadaşlar açıklama kısmına link bırakacağım. Üstümüze giyip bir deneyelim. Şu anda üstümde de efsanevi Rockets N B A şortu var aslında.
Ama Lakers şortuyla nasıl olacağız? Bir de bunu görelim. Biliyorsunuz N B A Desire normalde bir e, basket sayfası da var. Takip etmeyenler takip etsinler. Basket kültürüne çevirdi. Şu anda ama N B A Desire Store olarak geçiyor. Belki basket kültürü store'a da çevirebilirler o sayfayı. E, aşağıya linklere bırakıyorum. Gider bakarsınız, kontrol edersiniz. Takip etmiyorsanız takip edersiniz. Yardımcı olursunuz. Evet, bu şekilde oldu arkadaşlar. Dediğim gibi biraz kısa. Ben normalde bu kadar kısa giymeyi de pek sevmiyorum. Tight'larla falan ama güzel giyilebilir. Ee, gerçi daha çok gündelik tercih ediyorlar ama baskette maskette kısa şort giymek isteyen varsa bence fena olmayabilir. Ne dersiniz? Beğendiniz mi sizler de? Cebime ve hoş aslında. Kalitesi de fena hissettirmiyor gençler. Hop. Hop. Güzel. Güzel. Çok teşekkür ediyorum bu şort için. Sizler de eğer almak isterseniz dediğim gibi link bırakıyorum. Seviyoruz. Şort, tişört. <laughs> Birçok ekipmanımız var. Hoşumuza gidiyor. Spor salonumuza geldik. Oh. Canım hiç spor yapmak istemiyor arkadaşlar ama niye bu isteksizlik bilemedim. Basket bile artık beni motive edemiyor. <laughs> Genel bir koronadan yorulmuşluk olabilir. Ama işte kendimi böyle zorlayarak, buraya getirerek spor yapmaya çalışıyorum. Bugün bir şeyler çekmenin verdiği heyecanla biraz gaza geleyim. <laughs> Let's go. Evet, orada çalışmalar dönüyor. Helal. Helal. Çok iyi. Biz de buradayız.
Helal.
Eve geldik gençler. Çok güzel spor yapmışız. Bayağı yoruldum. Şimdi ise her zamanki çok sevdiğimiz bir şeyler yapıyoruz. Yani <laughs> makarna yapıyoruz. Hızlı, kolay. Of, bayağı yorulmuşum. İyi spor yaptım. Sonra da havuza falan da girdim arkadaşlar. Havuz belime iyi geliyor. <laughs> Bazen böyle kendimi kamerada beğeniyorum ya. Bazen hiç beğenmiyorum. Çoğu zaman hiç beğenmiyorum ama <laughs> artık açtık onları. Durum bu. Bugün gidemedik arkadaşlar Outlet'e, Factory Store'a. Fakat onunla alakalı ayrı bir tane yapmak istiyorum vlogumu. Şimdi ise yemek başındayım. Eşim bebişi uyuttu. Beraber şimdi yirmi dakikalık yaklaşık birlikte yemek yeme seansımızı yapacağız. Sonra o yatacak. <laughs> Erkenden uyuyor. <laughs> Bense robotik kanalıma böyle bir şeyler araştırayım, bakayım istiyorum. Tabii pek gücüm de yok ama. Ay ay, sanki hep bir sınavım varmış da ona çalışmamışım gibi bir his var içimde arkadaşlar. Öğrenci olanlar beni anlayabilir. Bu yaşta böyle hisler hiç hoş değil. <laughs> Hiç güzel olmuyor. Evet, kendinize dikkat ediyorsunuz. Ayakkabı dahisi bugünlük bu kadar diyorum. Bir sonraki güzel videolarda, vloglarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Ayakkabı dahisi out. Hipnotize, hipnotize edici bir fokurtuyla elveda.